Bir gün daha yürümüştük böyle yağmurda.
Evet. Hatıralarımız birikiyor yavaş yavaş.
Daha da birikecek, çok.
Sonunda yaşanmış bir hayat olacak beraberce.
Mutlu.
Evet, mutlu. Ama hep dilimin ucunda bir şey var. Demek istediğim şu ki ben...
Benim demek istediğim şu: bir ömür boyu yalnız İstanbul'u değil, bir ömür boyu dünyayı gezelim seninle.
Bizim araba böyle bir yolculuğa dayanmaz.
Sen?
Yarın Abdi arabayı ormana bırakacak. Gideriz, uzağa. Arabayı satarız.
Satmayalım. Onu da senin kadar, senin kadar hiçbir şeyi sevemem. Hiçbir şeyi.
Nilüfer, sana her bakışımda dilimin ucuna gelen bir şey var. Nasıl anlatayım? Her şey birdenbire oldu. Beklenmedik bir zamanda gördüm seni. Beklenmedik bir zamanda geliverdim birdenbire. Beklenmedik bir zamanda bitivermesinden korkuyorum her şeyin. Bir rüyadan uyanırcasına.
Ben Nilüfer'im, işte yanındayım. Burada her yerde olduğumdan daha mutluyum. Elini öptüğüm kadar, terliklerini önüne koymak, yemeğini, çamaşırını hazırlamak, yaşantını paylaşmak. Mutluluk bu.
Kısa da sürse.
Kader böyle istediyse bu kadarına da razıyım.
Düşündüm ki...
Hiçbir şey düşünme, ben düşünmüyorum. Yaşayalım sade, içimizden geldiği gibi. Bunu o yağmurlu günde sırtına pardösüyü verdiğim gün duydum. İçimden öyle geldi o an. Ama kendimi tuttum.
Havaalanında etrafına şaşkın şaşkın bakınırken gördüm ilk. Ama öylesine erişilmez, öylesine uzaktın. Yalnız demek istiyorum ki korktuğum şu. Bıkmaz mısın? Pişman olmaz mısın? Başını alıp gitmez misin? Beni yıkıp geçmez misin? Affedersin.
Giderim elbet bir gün. Ölüme çare yok. Ölüm Allah'ın emri çünkü.
Bunu da mı edecektin bize? Bunca şeref ve namusumuz, babanın bunca emeği! Daha 18'ine basmadın. Polise versek sürüm sürüm süründürürüz o iti.
Yeter üstüne vardın, bırak kızı.
Bırak diyor bir de. Bırakacağım tabii. Yarın sabah babasıyla gidecek. Ama gitmeden önce...
Gitmeyeceğim! Bir yere gitmem! İlle götüreceğim derseniz ölümü götürürsünüz. Zaten götüreceğiniz yer bir mezarlıktan farksız. Nereye gideceğimi biliyorum, çocukluğumdan beri duyduğum sözleri yeniden dinleyeceğim. İş para, iş senet, iş pamuk, iş faiz, iş haciz... Başka bir şey duymadım evde. Bundan sonra da duymaya hiç niyetim yok. Yetti! Beni diri diri gömemezsiniz!
Haklı kız. Haklı. Başka bir şey konuştuğumuz var mı?
Yani o ite mi varsın?
Niye it olacakmış? Kız beğendiğine göre bizim neyimiz var fazladan? Tüccarız sözde. Ali'nin külahını veliye yaptığımız bu. İş para, iş senet, iş faiz, iş haciz. Haklı kız be, vallahi de haklı.
Şimdi fazla üstüne düşmeyelim. Bir iki gün geçsin, ben onu yola getiririm. Halit de görünmesin bu ara, sonra alır gidersiniz. Hemen bir yıldırım nikahı, başka yolu yok bunun Ferit.
Ahmet abi, Abdi abiye haber verdim, şimdi gelecek.
Hayrola Ahmet abi?
Otur.
Bunları anama verirsin. Bir iş çıkmış bir iki güne kadar dönecekmiş, ellerinden öptü dersin.
Yoksa belaya mı çattın? Sen görmeyecek misin ananı?
Eve eli boş dönmek istemiyorum o kadar. Nilüfer nerede derse başımı eğip susmak istemem.
Bana bak, bir bela varsa söyle. Biz ne güne duruyoruz evelallah.
Sağ ol.